Hepinize merhaba arkadaşlar. Bomba bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle hepinize Brawl Pass'i göstereyim. Biriktirdiklerimi. Şöyle. Bu videoda 30. kademeye geleceğiz arkadaşlar. Ve taşım 174 arkadaşlar. Şuradan etkinleştir deyince Brawl Pass 169 taşa satın alacağız. Ve bu videoda Surge'ü de denemiş olacağız. Arkadaşlar pardon. Hemen Brock'la bir maç yapalım arkadaşlar. İnternet kasabilir. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Ve bu bomba video için video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi internet kasıyor. İnşallah iyi bir derece alırız diyeceğim. Ama internet yüzünden alabileceğimizi pek zannetmiyorum. Ben bir şöyle yukarı çıkayım. Hayır ya, internet de kötüydü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnternet daha iyi olsa daha iyi bir derece alabilirdim. Artık iyi de iyidir. Şöyle bir Brock'un kupasını burada göstereyim. Görmek istersiniz diye. Ve şuradan 10 tane jetonumuzu aldık. Ve Brawl Pass'te artık Surge'ü de alabildiğimize göre etkinleştir. 169 taşı veriyorum. Satın alma onayı. Brawl Pass teklifini satın almak istediğine emin misin? Eminim dedim. Ve Brawl Pass'i satın aldık arkadaşlar. Oo, hemen Surge'ü aldık. Kromatik savaşçı. Parti manyağı, eğlence kaynağı. Surge düşmanlarına isabet ettirdiğinde dağılan bir enerji içeceği atıyor. Süper özelliği tamam, bunu okumaya gerek yok. Anladık. Surge'ü hemen ben tıkladım. Satın aldık arkadaşlar. Ve hemen şöyle Brock'un da skinini alalım arkadaşlar.
Brock'un skin'i de bence arkadaşlar çok güzel. Yorumlara sizce nasıl olduğunu da yazın. Ve Super Ranger Brock. Küçük kutumuzdan başlayalım arkadaşlar. Sadece Surge verdi. Mega 2 yazarsa bir şey geliyor. 1 yazdı da. 2 hadi. 1 yazdı. 100 altınımızı da alalım. Küçük kutu. Haydi. 2 yaz. 1 dedi. Şöyle oranımıza da bir bakalım arkadaşlar. Oranımızı görüyorsunuz. Yüksek. Şöyle bir Surge'ü de alalım. Yeni karakterimiz sonra yükseltiriz. Büyük kutu. İnşallah bir karakter de çıkarabiliriz belki artıdan. Olmadı. Hadi iki yaz. Supercell ya. Tamam. Büyük kutu. İnandım bu sefer. Yine bir dedi. Hadi lütfen Supercell ya. Bu sefer bu büyük kutuda bir şey var bence. Vermedi. Mega kutumuzu açıyorum. Yine bir dedi. Bari yıldız gücü aksesuar falan ver ya. Şöyle hemen şunu da Surge'e yapıştırıyorum. 50 tane daha. Hadi bir şey ver ya. 2. Bir karakter olursa bu video coşar. Bu video coşar. Hadi bir karakter dedim ama Piper'ın yıldızı gücü. Evet arkadaşlar, Piper'ın yıldız gücünü çıkardık. O da iyidir. Hadi tıkladım bu sefer bir kere daha iki der. Bence bir şeyler daha gelebilir. Mega'dan 2 yazacak diye hissettim. Hadi bastım. 2 de 1 dedi ya.
Supercell. Hadi kırma, bir karakter var ya. Max ver mesela. Sprout ver. 2. Bir şey daha geliyor. Bir karakter olsun lütfen. Bir karakter olsun dedim. El Primo'nun aksesuarı. Hadi. Bir karakter ver. Bir dedi. Yine bir dedi. 100 tane enerjiyi de hemen buradan Surge'e veriyorum. Surge'ü de maxlayacağız dediğim anda maxlandı. Bir yaz. Hayır ya. Küçük kutu. Bence Supercell bir şey daha verirsin. Hadi Supercell. Bir şey daha. Supercell. Büyük. Ay, savaş kutusu, büyük kutu, mega kutu. İlk megayı açayım. Veya ilk küçüğü açayım. Hadi sırayla devam edelim. Ver bir şey. Verme. Supercell hadi. Kırma. Bir şey daha. Biraz. Son mega kutumuz. Supercell. Bir karakter ver ya. O kadar kutu açtık. Bir karakter vermedin. Hadi kırma beni. Hadi Supercell. Bir şey daha bari. Yok, vermedi. Önce şuradan yükseltelim. Ve maxladım arkadaşlar. Surge'ü alıp maxladık. Ve üstüne üstüne de arkadaşlar şuradan Surge'ü seçeyim. Şuradan geliyorum. B nerede? Arkadaşlar B'yi de maxlıyorum. Bir tek hesaplaşma girelim arkadaşlar. İnternet kasıyor maalesef ama yapacak bir şey yok. Surge'ü aldım ve maxladım. İnternet kasmasa rahat bir win alabilirim diye düşünüyorum da. İnternet kasıyor. Hemen şöyle levelleri ultiyle atlatıyorum.
Bence Surge çok güzel bir karakter arkadaşlar. Yakında 18.000 kupa videosu da gelecek arkadaşlar. Surge'ü de 500 kupa yapacağız. Hemen şöyle mega en yüksek seviyeye geldik ve hesaplaşmadayız. Ulti atacak. Tabii ki de attı. Ve öldü. Surge'le de birinciliğimizi aldık arkadaşlar. İki rütbe oldu. Böyle de görevleri kasıyorum arkadaşlar. Böyle hemen hemen Brawl Pass'te ilerliyoruz. Yorumlar arkadaşlar, nereye gelmemi istiyorsunuz yazın. 34'e kadar mı yapayım hemen bir mega kutu için mi? Yoksa 60'a kadar, 40'a kadar, 45'e kadar falan mı yapayım arkadaşlar? Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bu arada şurada Piper'ın yıldız gücü çıktı, buna da sevindim. Öbür yıldız gücü daha iyiydi ama. Ve bir de El Primo'nun aksesuarını çıkardık. Bence çok güzel bir aksesuar. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.